Oksimoron T V'de sorunlara sistemik çözümler bulmak üzere Sayın Muhammet Taha Gergerlioğlu ile birlikteyiz. Gündemimiz tarikat, tarikatların yönetimlerdeki yeri nedir?
E, mesela bir tarikat e, gerçeğinde e, normalde bir ticaret yok, siyaset yok ama e, mürşidin veya pirin müritleri artınca e, siyasete bir baskı unsuru olmaya başlıyor veya ticarete e, yön ver, vermeye başlıyor.
Tarikat yapıları ticari güç ve sonuç doğurabilir mi?
Tabii yani şimdi şöyle e, tarihsel süreçte biraz e, şey yaparsak e, bugün e, tarikatın özünde e, bilhassa Osmanlı'nın kuruluşunda e, Yeniçeri Ocağı'nın e, Alevi ve Bektaşi tarikatından olduğunu biliyoruz. Yani nedir? E, Bektaşilik e, bir e, örf, bir adet, Hacı Bektaş Veli'nin e, öğretilerini ortaya koyan, usullerini koyan bir şey. Hiç orada ticaret yok. Orada siyaset de yok. İlk doğumunda, e, bu e, ocağın doğumunda bunu görmüyoruz. Ama topluluğun artması ticarete ve e, siyasete etkisini arttırmaya başlıyor. E, devletin peki bununla ilgili Osmanlı'daki konumu nedir? E, Osmanlı'da e, büyük başarılar Yeniçeri Ocakları'yla elde edilmiş. Ama ikinci Mahmut ve üçüncü Selim'in artık bu e, inanç sistemi veyahut da bu ocak sistemi bize e, faydalı değil, modern değil. E, biz bunu değiştirmemiz lazım. E, bunu batılı e, norm ve standartlarda bir yeni orduya çevirelim. Yukarıdan bir bakışla, yani devletin üstünden, halkın talebinden değil, devletin üstünden bir bakışla değiştirmeye çalışıyor. Hatırlarsanız ikinci Mahmut bu hareketi yaptığında e, binlerce, on binlerce Bektaşi tekkesi e, kapatılıyor ve onlar tamamen baskılanıyor. Batılı normlarda ve standartlarda güya bir e, ordu kuruluyor. Adı Muhammed Ordusu, İslam Ordusu. Halbuki standartları batılı. Kapatılan ordu İslam ordusu aslında, açılan ordu batılı bir ordu. E, batılı ordunun adı İslam oluyor. Kapatılan o gün için e, belki de devlet için hain bir e, ordu hükmünde oluyor. Niye? Ordunun yapısı, organizasyon şeması, iş akışları veyahut da devlete artık biraz da kafa tutuşu var. Yani öyle bir örgüt haline gelmiş ki ordu, e, tarikatın e, içindeki tesiriyle belki görünmeyen pirler e, padişahla pazarlık edebilir duruma gelmiş. Devlet de bunu kaldırıvermiş.
E, bu devletin tarikatla olan münasebetini tarihsel süreçte gösteriyor. Peki bunun neticesi ne oluyor? Mustafa Kemal ikinci Mahmud'un yapmış olduğunu, e, neticede onun bir ocak için yapmış olduğunu tüm ocaklar için yapıyor. Peki Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz yirmi beş yılında bu e, ocaklar e, hükümle, devlet kararıyla kaldırılınca ve kapatılınca aslında bunu toplum kaldırmıyor, devlet kaldırıyor. Toplum bunu tek yaşatmaya devam ediyor. Nasıl? Cumhuriyet dönemindeki tarikat olgusu toplumda bitmedi ve var.
Laikliğe geçiş üçüncü Selim ve ikinci Mahmut döneminde mi başlamıştır?
Bu hangi fikir, tefekkür ve mefküre ile bulur? Dikkat edin, programlarımızın ana sebebi sistemik çözümlerle bulunur. Biz onu anlatıyoruz. Diyoruz ki bu işleri, bu problemleri çözmeniz için temel bir sistem anlayışınız olması lazım ve bu sistemin de bir mefküresinin, bir fikrinin, aklının, mantığının olması lazım. Bunun e, dini yok. Sadece bir disiplini var. E, bunu e, ülke öğrenecek. Yani e, biz gayret edeceğiz, anlatacağız. E, bir insan, bir insan, bir insan e, ve çok insan haline gelecek inşallah.